Adamın pipisinde yaralar çıkar. Doktora gider. Doktor der ki buna yapabileceğim hiçbir şey yok. Eve gideceksin, güneşleneceksin der. Adam gelir balkona yatar. Güneşlenirken bakar ki ayakta durmuyor. Bunu bir iple bağlayayım balkona der. Bağlar. Yukarıki katta kadın çamaşır sererken aşağı şöyle eğilir, bakar ki adamın pipisini görür. Çığlık çığlığa bağırır. Adam kafasını yukarı uzataraktan korkma korkma iple bağladım, sana hiçbir şey yapamaz der. Adamın namazı biter, duaya başlar. Karısı der ki herif duayı sesli et de biz de amin diyelim. Adam başlar. Allah'ım gençlik verdin geri aldın, ev verdin geri aldın, kadını verdin unuttun mu nettin bir hatırlatayım der. Kadın demiş ki neyleyim bana yalakalık yaparken kullandığı o güzel dilini, beni severken, beni okşarken kullanmasını bilmeyen o erkeği demiş. Kadının ne istediğini bileceksin. Kadınlar istiyor ki bir erkek beni öpmeden, dokunmadan, sarılmadan sevmeyi öğrensin. Öpmeden, dokunmadan, sarılmadan sevgi mi olur? Ne yapsın erkekler? Değnekle mi dürtsün sizi? Bilim adamları açıklamış. Baykuşların kafası 270 derece dönebiliyormuş. Ayol o da bir şey mi? Bizim Türk erkeklerinin kafası 360 derece dönüyor. Yeter ki güzel kız görmesinler. Haksız mıyım pampalar? Bütün erkeklere hepiniz aynısınız diyen kızlar. Herkesi denediniz mi ayol? Yolcu hanımı bu. Giren çıkan bellisiz olmuş sanırım. Herkesi aynı kefeye koyduğunuza göre bir şeyler olmuş. Bütün erkeklere hepiniz aynısınız diyen kızlar. Herkesi denediniz mi ayol? Yolcu hanımı bu. Giren çıkan bellisiz olmuş sanırım. Herkesi aynı kefeye koyduğunuza göre bir şeyler olmuş. Gelinle damat düğün yapmak için girerler salona. Salona girerken damat başlar ağlamaya. Gelin sorar niye ağlıyorsun hayırdır? Damat niye ağlamayayım? Güzeller salonu doldurmuş, ben seninle evlendiğimi ağlıyorum der. Adam eşinin yanında başka kadınlara bakar. Kadın da bunu fark eder. Ne oluyoruz hayırdır der. Aşkım sanırım bugün bize misafir gelecek, gözlerim dalıyor der. Korkunun gözünü seveyim. Yeni neslin kızları babaları öptüğünde yanaklarını silerler. Elin pijleri öptüğünde zevkten dört köşe olurlar. Bunlar da evlat olacak işte. Kadının kocası ölmüş, tabutunun arkasından gidiyor kadın. O arada da gülüyor. Millet bunu görüyor ve merak ediyor. Niye güldün diye soruyorlar. İlk defa kocamın nereye gittiğini biliyorum da onun için güldüm diyor. Kadınlar hamamında kadınlar banyo yaparken yangın çıkar.
Bir anda millet hep dışarı atarlar. Kadınlar hep dışarıda çırılçıplak. Malum yerlerini tutarak koşarlar pazara doğru. Kadının bir tanesinin kocası da pazarcıymış. Bir de bakar ki hatun malum yerini kapatmış, koşa koşa pazardan geçiyor. Allah senin cezanı vermeye kadın der. O malum yerinden seni kim tanıyacak? Yüzünü kapat, yüzünü kimse tanımasın der. Uzmanların araştırmalarına göre kadınların %100'ü şiddete hayır dese de kadınların %75'i yatakta bana şiddet uygula aşkım diyormuş. Doğru mudur acaba sizce? Kadın demiş ki neyleyim bana yalakalık yaparken kullandığı o güzel dilini, beni severken, beni okşarken kullanmasını bilmeyen o erkeği demiş. Kadının ne istediğini bileceksin. Adamın namazı biter, duaya başlar. Karısı der ki herif duayı sesli et de biz de amin diyelim. Adam başlar. Allah'ım gençlik verdin geri aldın. Ev verdin geri aldın. Kadını verdin unuttun mu nettin bir hatırlatayım der. Adamın pipisinde yaralar çıkar. Doktora gider. Doktor der ki buna yapabileceğim hiçbir şey yok. Eve gideceksin, güneşleneceksin der. Adam gelir balkona yatar. Güneşlenirken bakar ki ayakta durmuyor. Bunu bir iple bağlayayım balkona der. Bağlar. Yukarıki katta kadın çamaşır sererken aşağı şöyle eğilir bakar ki adamın pipisini görür. Çığlık çığlığa bağırır. Adam kafasını yukarı uzataraktan korkma korkma iple bağladım sana hiçbir şey yapamaz der. Evli bir kadınla aşk yaşayan bir adam varmış. Bir gün merak etmiş sormuş. Beni mi çok seviyorsun, kocanı mı çok seviyorsun demiş. Kadın düşünmüş ve şöyle cevap vermiş. Kimin cüzdanı doluysa onu seviyorum demiş. Doğru demiş. Mecnun namaz kılan adamın önünden geçer. Adam der ki ey Mecnun ben namaz kılıyorum görmüyor musun der. Mecnun döner der ki ben Leyla'yı düşünürken seni görmüyorum da sen Mevla'yı düşünürken beni nasıl görüyorsun acaba der. Haklı. Evlilik aşkı ne zaman öldürüyor biliyor musunuz? Yanınızda çekinmeden osuruyorsa işte o çıkan ses aşkınızın son nefesidir. <laughs> Erkeği köpek de ipek de yapmak kadının elindedir. Öncelikle masum davranacaksın. Saçını okşayacaksın. Seveceksin. Sarılıp öpeceksin. Çift alışveriş merkezine giderler. Eşlerini kaybederler. Karşılaşırlar. Sorarlar birbirine eşimi gördün mü görmedim. Tarif et bakayım nasıl bir şey. 90 60 90 1.80 boyunda. Adam der ki aman benimkini boş ver. Seninkini arayalım der. Evlilik aşkı ne zaman öldürüyor biliyor musunuz? Yanınızda çekinmeden osuruyorsa işte o çıkan ses aşkınızın son nefesidir. <laughs> Kadın çocuğuyla İstanbul'a gitmek için bir otobüse biner. Yanına irice bir adam oturur. İleri giderler. Kadın göğsünü çıkarır. Çocuğu direnir emmez. Bak emeceksen em, emmeyeceksen yanımdaki amcana vereceğim der. Adam şöyle göz ucuyla bakar. Bolu'ya gelirler. Bolu'da yine kadın göğsünü çıkarır. Çocuk yine direnir emmez. Yine aynı sözü söyler. Emeceksen em, emmeyeceksen amcana vereceğim der. Adam şöyle göz ucuyla bakar. İstanbul'a gelirler. Yine İstanbul'da aynı kelimeyi söyler. Emeceksen em, emmeyeceksen yine amcana vereceğim der. Adam dayanamaz ve artık vereceksen ver, vermeyeceksen senin yüzüne İstanbul'a kadar geldik. Yoksa Bolu'da inecektim der. Milletin sidikli çirkin karılarına limanı yakarlar. Bizim için kombiyi bile yakmazlar. Gördüğüm yerde eteklerini kaldırıp bakacağım. Altın mı, gümüş kaplama mı acaba? Ne dersiniz sizce? Kızılderili reisin oğlu 18 yaşına geldiğinde evlenmek ister. Gideceksin ormana derler. Bir delik ağaç bulacaksın. Onda tecrübeyi kazanıp geleceksin derler. Gider bir delik ağaç bulur, tecrübeyi kazanır gelir. Oradan gelirken evlendirirler. İlk gerdek gecesinde kızla bir araya geldiğinde kıza der ki bir domal bakayım der. Kız da domalır, poposuna bir tekme vurur. Kız kalkar, hayırdır niye böyle bir şey yaptın dediğinde oturan boğa akıllandı, yaban arılarını kontrol ediyor der. Evlenmeden çocuk yaparsa piç, zengin evlenmeden çocuk yaparsa yasak aşkın meyvesi oluyor. Paranın gözü kör olmasın. Ona göre dikkat edin. Erkek adam karıya kıza gitmesin. Erkek adam sevdiğini ellemesin, öpmesin. Erkek adam bu. Ne yapsın? Kendi kendini mi diksin? Haklısın diyen erkekleri görelim. Tanışan çift erkeğin evine gezmeye giderler. Erkek kıza der ki bu eve ilk gelen kız sensindir. Kız da aa ben senin için o kadar özel biri miyimdir? Erkek yo bu eve yeni taşındım da ilk siftah senin olacak der. Elle Dursun tarlada çalışırken Temel'in pipisinden gelir yılan sokar. Dursun doktoru arar. Doktor bey Temel'i yılan soktu, ne yapmam gerekiyor? Orayı emip emip tüküreceksin, yılan zehri çıkar der. Temel'in yanına Dursun gelir. Temel sorar. Ne dedi doktor Dursun? Bırak pezevengi olduğu yerde ölsün dedi der. Kişnemeyen at yoktur binmesini bilene, vermeyen avrat yoktur sevmesini bilene. At sahibine göre kişner, avrat sevildiği kadar kişner. Nokta. Biri karısını aldatır, Allah'a dua eder. Allah'ım şeytana uydum kusura bakma. Yine aldatır, yine aynı duayı yapar. Şeytan dayanamaz. Siktir lan der. Şeytandan da fenasın. Yapıp yapıp benim üstüme atıyorsun. Cehenneme düşen adam zebaniye seslenir. Yahu ben Müslüman adamdım. Benim burada ne işim vardır? Zebani gülerek cevap verir. Yılbaşında yediğin hindiler şimdi sana bindilerdir. Doğru söylemiş. Şeytan oğluna dünyayı tanıtıyormuş. Dağ, ağaç, börtü, böcek.
Derken bir insan görmüşler. Peki bu ne demiş. Aman oğlum ondan uzak dur. O her boku yer, üstümüze atar demiş. Adam vefat eder, camiye getirilir, hoca başlar. Ne mert adamdı, ne dürüst adamdı, ne iyi adamdı, iyi eşti, iyi babaydı derken adamın eşi oğluna döner. Oğlum git bak bakayım oradaki yatan baban mı acaba der. Erkeklerden çok çıkma teklif alan kızlar çok da sevinmeyin. Onların size çıkma teklifi değil, çakma teklifidir. Sakın unutmayın. Tamam mı? Bir kadın ölüyor. Hoca ben bunun namazını kılmam diyor. Müftülüğe şikayet ediyor. Müftülükten bir hoca geliyor. Hoca hocaya soruyor. Niye kılmıyorsun efendim? Bu fahişeydi. Hoca düşünüyor, diyor ki peki bunun üstündeki pezeveklerin namazını kılıyordun ama diyor. Sormuşlar neden havlıyorsun diye. Sahibimin verdiği ekmeğin hakkını vermek için demiş. İnsana sormuşlar sen neyin peşindesin? Dostumu sırtından bıçaklayayım ki benden fazla kazanmasın demiş. İnsanoğlu çok namkör. 2 saat ayna karşısında makyaj yapıp kusursuz olmaya çalışıyorsun ya. Boşuna uğraşıyorsun. Erkek milleti yüzüne değil ya memene ya götüne bakar. Uğraşma. Benle ilgilenmiyor diye elin adamlarıyla fingirdeşen karıdan, karısı evde beklerken elin karılarıyla düşüp kalkan erkekten, anne sözü dinlemeyen evlattan bir bok olmaz. Evlenir, adettendir, gece kapı dinlenir ya, cüceleri dinlerler. 1 2 1 2 1 2 sabah olur sorarlar. Hayırdır ne yaptınız derler. Ah yatağa çıkabilseydik neler yapacaktık ama bir türlü yatağa çıkamadık derler.